Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Roblox Resturant 2 çekiyorum. Arkadaşlar daha fazlası için abone olup like atmayı. Şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar herhalde Cadılar Bayramı gelmiş. Yani ben bilmiyordum. Arkadaşlar bu arada gene ikinciye gireceğiz. Çünkü birincide yapacak bir şey kalmadı. İkinciyi çok değişik şeylere getirdim arkadaşlar. Hemen biraz sesini açalım. Arkadaşlar yani böyle oldu. Arkadaşlar böyle iyi mi oldu kötü mü oldu? Yorumlara yazın. İyi olduysa böyle kalacak. Kötü olduysa gene tekrar eski haline çevirmeye çalışırım. Tabi olursa eski hali. Şöyle. Para kalmadı. Nereye oturacağınız burayı. Arkadaşlar öteki hali de güzeldi, bu hali de güzeldi. Ama ben böyle yaptım. Tek kişi oturmuş. Arkadaşlar ben şu bahşiş kavanozlarını biriktireceğim 250'ye kadar. Bakalım bu videoda şey yapacağız mı? Pişir diyorum ya. Yapacağız mı o kadar para?
Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Amma zıpladık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an 37 paramız oldu. Arkadaşlar şu an şu masayı tamamlayayım. 4 kişilik masa yapacağım. Ondan sonra o şey bahşiş kavanozları mıydı? Yani işte bahşiş kavanozlarına biriktireceğim. Alayım. Başka bir şey istemiyorum. Oğlum bu deminki masalardan önce geldiler, bir yemeği yemediniz. Tüh size. 53 para. Allah. Sonunda yemeği bitirdiniz ha. Oh, 6. gün bitti. Arkadaşlar 6. günün sonunda sebze pizzası aldık İtalya'da. Bence sebze pizzası güzeldir. Ama oyun çok kasıyor ya.
Arkadaşlar bu arada bu akşam Türkiye'nin maçı var. Norveç'te. İnşallah yeneriz Norveç'i. Yani başarılar Türkiye'mize. İnşallah geçen gibi 3-0 falan yeneriz. 4-0. Ben bir şeyler arayayım bari. Oyuncak. Top var ya. Araç. Camaro. Porsche. Efsane arabalar var. Jeep var. Su. Spor araba. Bunları yapana kadar. O zaman o arabalara biriktirelim. Arkadaşlar şöyle tezgahımızı da göstereyim. Hadi be kardeşim, bir yemeğini yemeğini. Oh, sonunda yedin yemeğini. Ya. Böyle bir şey yok ya. 39 para. 40 olsa sandalye alacaktım. Bir kişi. Tekneden geldin ki?
Dağıt bakayım garson. Hadi be şef. 40, 80, 120. Oo. Arkadaşlar ya da ben şöyle yapayım. Şuraya bir tane daha masa koyayım. Sonra araba diyorum. Bahşiş kavanozlarını biriktirmeye başlayayım. Yoksa bu bölümde alamayız. Oh sonunda. Bir yiyebildiğimiz gibi. Oha oha oha. Bir para daha. Yanımıza bir masada, ay masa diyorum. Sandalye daha geliyor. Ona da yemek yiyin. Yemek verin ona yemek. O da yesin. Şnitzel. İki kişi için masa. Sen karşıla onları garson. 3 seviyesi. Sen kaç? Seni daha önce almıştık zaten şef. 4. Domates, ketçap. Ketçap mayonez. Bari yardım edeyim. Doğrayayım. Ocağa git. Ocak orada var ya zaten. He. Ya burada var ya. Mikrofon. Garson koş. Sana iş çıktı. Koş.
Sen üçüncüye yemek istiyorsun be ya. Üçüncüye yemek mi olur ya? Arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.